Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Muminun Suresi. Dedi ki Cenab-ı Allah soruyor. Dedi ki yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Dediler ki bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Sayanlara sor. Cenab-ı Allah dedi ki yalnızca az bir zaman kaldınız, gerçekten bir bilseydiniz. Sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirmeyeceğimizi sanmıştınız. Adam diyor ya hiçbir amacı yok diyor insanın diyor. Kardeşim kalemin amacı var mı diyor? Var diyor. Kitabın amacı var mı? Var. Ayakkabının amacı var mı? Var. Burnun, kulağın, vantilatörün, ışıkların, bilgisayarın hepsinin amacı var diyor.
Tabii.
Bunlar Allah yaratırken hepsinin bir amacı var diyor. Peki insanın amacı yok insanın diyor. Allah da diyor ki bak şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğimizi sanmıştınız diyor Allah. Acayip şaşırıyorlar diriltildiklerinde. Eyvahlar bize diyorlar. Bu din günü diyorlar.
Evet.